18, 19, 20 Haziran 2022 tarihinde iki etkinlik düzenledik. Bunlardan birincisi Kafkasya Dilleri Konferansı'ydı. Diğeri ise Tehlike Altındaki Diller Sempozyumu oldu. Bu etkinliklerin ikisi de Bilgi Üniversitesi Santral Kampüsü'nde gerçekleşti. Ve etkinliği Laz-Çerkes Sivil Toplum Ağı projesi kapsamında yaptık. Birinci oturumda daha çok Kafkasya dilleriyle ilgili dil bilimsel sunumlar yer alırken ikinci oturumda işte tehlike altındaki dillere odaklanıldı ve tabii ki her iki etkinlikte, konferans ve sempozyumda uluslararasıydı. Çünkü uluslararası farklı ülkelerden konuklar vardı ve bu konuklarımız çok sağ olsunlar sunumlar yaptılar. Neler öğrendik? Tabii ki dillerin durumuyla ilgili çok fazla şey öğrendik. Zamanımızda dünyada bir pandemi, dillerin yok oluş pandemisi söz konusu. Dünya üzerinde binlerce dil tehlike altında. Türkiye'de de pek çok dil tehlike altında ve biz bu dillerden bir tanesi de elbette Lazca. Ne öğrendik? Açıkçası başka dillerin durumu, o dillerle ilgili nelerin yapıldığı, ne tür çalışmaların yürütüldüğü, dillerin yaşatılması için, canlandırılması için nelerin yapılması gerektiği konusunda bilgi ve fikir sahibi olduk. Karşılaştırma imkanına sahip olduk. Yani Lazca ile, Lazca'nın durumuyla, Lazca için, Lazca'nın yaşatılması, canlandırılması için yapılması gerekenleri karşılaştırdık, yaptıklarımızı karşılaştırdık. Böyle bir faydasını gördük. Ayrıca bir sivil toplum örgütünün Türkiye'de yaptığı ilk, tabii ki yine üniversite, Bilgi Üniversitesi işbirliğiyle elbette ki ve Boğaziçi Üniversitesi'nden hocalarımızın desteğiyle gerçekleşti bu. Yani dediğim gibi bir sivil toplum örgütüyle ki İstanbul Kafkas Kültür Derneği ile birlikte yürütülen bir proje bu Laz Çerkes Sivil Toplum Ağı projesi. Birlikte bir başarılı bir iş gerçekleştirmiş olduk. Çok fazla şey öğrendik. En azından organizasyon konusunda bilgi sahibi olduk. Sunumlar konusunda bilgi sahibi olduk. Bundan sonra yapılması gerekenler ya da yapmamız gerekenler konusunda da bilgi sahibi olduk. Buradan Şüphesiz bu video uzun süre kalacak ve gelecek zamanda da izlenecek bir çalışma olacak. Bu yüzden Boğaziçi Üniversitesi'ndeki hocalarımıza, Balkız Öztürk, Profesör Doktor Balkız Öztürk ve öğrencilerine, Ömer Demirok'a, Ümit Atlamaz'a, Metin Bağrıaç'a, ayrıca Ömer Eren'e, Boğaziçi Üniversitesi'nde olmasa bile doktorasını yapıyor Amerika'da. Teşekkür ediyoruz. Bilgi Üniversitesi'ndeki hocalarımıza, Profesör Doktor Nihan Ketrez hocamıza, öğrencilerine ve gönüllülere teşekkür ediyoruz. Bu etkinlik boyunca bu çekimleri yapan, yaptığımız etkinliği kaydeden, ölümsüz hale getiren kamera ve ekibine de Onur Coşkun ve Vildan Lokumcu'ya teşekkür ediyoruz. Dillerin yaşatılması, dillerin canlandırılmasını konu alan yeni etkinliklerde birlikte olmak ümidiyle teşekkür ediyoruz.